Merhaba arkadaşlar. Çocuklar, beni izleyen anne babalar ya da piyano öğrenmek isteyen bütün herkes. Yine merhaba arkadaşlar. Eğer sabahsa günaydın, akşamsa iyi akşamlar, gece ise iyi geceler diyerekten güne başlayalım. Bu benim dünyama hoş geldiniz. Biliyorsunuzdur iki sayfam vardı. Bu benim dünyam, bir de Levent in Life diye yaşamım içinden anlatmak için böyle bir iki sayfam var. Birincisini pasife aldım, ikincisinde başladım. Gene piyano dersleriyle minik minik başlayacağım. Belki biraz daha böyle ne derler, profesyonelce olacak. İnşallah sizlerin manevi desteğiniz ve beğenileriniz ve yorumlarınızla daha da iyi olacağıma inanıyorum. Hazırsanız başlayalım. Şimdi küçükten böyle temelden başlayalım arkadaşlar. Daha sonra bir küçük böyle ne derler pratik çalışması yapacağız. Ve ondan sonra yavaş yavaş etütlerle bunu besleyeceğiz, destekleyeceğiz, güçlendireceğiz ve daha iyisini yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Sizlere çok kısa anlatacağım ve öz anlatacağım arkadaşlar. Böyle kafamızı şişirmeden en pratik haliyle. Şimdi gelelim. Bakın sanki siyah tuşlar ve beyaz tuşlar var. Çorba gibi duruyor, böyle karmaşık gibi duruyor. O kadar basit ki şu iki elimi görüyorsunuz. Arasında bakın sol elim, sol elim iki tane tuşu tutuyor. Siyah tuş. Burada da 3 tanesini tutuyor. Toplam 5, 2, 3. Arada şuradaki boşluğu görüyorsunuz. Şimdi işte arkadaşlar bu boşluk bize diğer tarafta da aynı şekilde sıralanmış tuşları görüyorsunuz. Burada da sıralanmış. Bakın şöyle çevirdim. Bakın burada da. Bakın burada da sıralanmış arkadaşlar. Bakın 5 şöyle. Burada da 2, 3, 4, 5, 6, 7. Görüyorsunuz 7 oktavlık bir piyano tuşlara sahip. Yani bu kalın do, re, mi, fa, sol, la, si. Gene bakın. Bakın 2, 3. Do'dan başlıyor. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Bakın burada da aynı. Gene bakın 2 ve 3. Do, re, mi. Şimdi burada bir şey fark ettiniz mi? Sesler değişiyor. Bakın gittikçe inceliyor.
Bakın daha da inceliyor. Do. Şimdi gelelim. 2 ve 3 siyah tuşlardan oluşuyor hepsi. Hepsi kalından. Sol elimin olduğu yer kalın. Bu tarafa doğru kalınlaşıyor. Sağ elimin olduğu yerden itibaren de inceliyor. Yani şöyle düşün. İnceden kalınına doğru gidiyor. Kalından inceye doğru gidiyor. Zaman içerisinde bu tuşların yerlerini öğreneceğiz arkadaşlar. Şöyle ellerimiz alışacak. Tabii ki bunun bir süreci vardır. Bir anda olmaz. Olursa da çok güzel olur. Kısa sürede olur ve oturturuz her şeyi. Yani eğitimini çabucak öğrenmiş oluruz. Şimdi gelelim şuraya arkadaşlar. Bakın sol elimle tuttuğum iki tane tuş, burada da üç tane tuş var. Şimdi birinci sıradaki şu siyah iki tuşun olduğu yerdeki beyaz tuş Do arkadaşlar. Do. Ondan sonraki gelen notamız Re. Sonra Mi, Fa, Sol, La ve Si. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra gene aynı şekilde başlıyor arkadaşlar. Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si. Hepsi arkadaşlar kalından ince sese doğru. Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si. Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si. Tabii ki burada misal buradaki notayla şu ince notanın arasındaki notaları öğreneceğiz zaman içerisinde. Şimdi arkadaşlar sağ elim ve sol elim. Şuradaki işareti görüyorsunuz. Bu sol anahtarı. Buradaki işaret de fa anahtarı. Şimdi ikisi de notalar var ama farklı. Do, re, mi, fa, sol, la, si diye yazılıyor, okunuyor ama notalar farklı arkadaşlar. Sol anahtarı farklı bir nota, fa anahtarı da farklı bir nota. O yüzden misal fa anahtarındaki solla sol anahtarındaki yerleri olarak farklıdır. Bunları zaman içerisinde öğreneceğiz. Şimdi şuradaki etüdü görüyorsunuz. Bu etüt çalışmasını bütünsel olarak yapacağız. Ama ben dedim ki parça parça yapalım. Birinci parçayı şöyle köşeye koyalım. Evet, gördüğünüz gibi en baştaki sol anahtarını görüyorsunuz arkadaşlar. Aşağıdaki fa anahtarı. Şimdi gelelim sol anahtarından başlayalım. Diyor ki re, mi, fa. Yani şunu demek istiyor. Re, mi, fa.
Burada el tutuşunuza da dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi farkındaysanız sanki burada bir top varmış gibi ya da bir elmayı tutuyormuş gibi düşünün. Parmaklarımızdaki sinir uçları arkadaşlar, sinirler buradadır. Hissetmeyi buradan sağlarız. Şimdi tutuşumuz bu. Yani şurası tuşlara değecek arkadaşlar. Bazen ellerimiz buralara kadar gidip gelecek. O çalarken koşullara göre değişebilir arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar temas edeceğiz. Çok az böyle yukarılarda böyle bunlar olmamasına dikkat edeceğiz. Çünkü neden? Buradan geçen şu zaman süreyi, notanın akışını bozabilir ya da istenilen zamanlamayı, ritmi, duyguyu veremeyebilir. O yüzden şu şekilde sakince tutuş yapacağız. Şimdi gelelim biraz önce dediğim gibi 2 tane siyah tuş, 3 tane siyah tuş, şurası do. Şimdi yukarıda gördüğünüz gibi sol anahtarından başlıyorum arkadaşlar. Re. Bakın do, re, şu re. İki tuşun arasındaki şu beyaz tuş re. Mi, fa. Çok yavaş yapıyoruz arkadaşlar. Re, mi, fa. Re, mi, fa. Bir vuruşluk, içi siyah ve bir çizgisi kuyruğu varsa bir vuruştur. Altta fa anahtarına bakıyoruz. Bakın orada dikkatinizi çekiyorsa tam böyle çizgiler 1, 2, 3, 4. 4 ve 5 arasında ya da ikisinin üstünde nasıl düşünürseniz tam orada beyaz, yanında da noktası var. Yani bu şunu demek istiyor. Nokta olmazsa, içi boşsa beyaz görünüyor farkındaysanız. 2 vuruştur. Yanına nokta koyuyorsanız 3 vuruştur. Orada da fa anahtarında bu soldur. Sol notası. Yani şöyle düşünün. Şu. 1, 2, 3. Şimdi fa anahtarı buna basarken sol notasına, fa anahtarında sol notasına basarken 3 vuruşluk. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şimdi Re'yi de Re, mi, fa yapacağım. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3. Re, mi, fa. Sola basıyorum. Fa anahtarında sol anahtarına. Sol anahtarında da re, mi, fa.
Böyle yapıyorum arkadaşlar görmeniz için. Şimdi ikinci kısma geçiyoruz. Evet. İkinci ölçüye geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle köşeye alacağım. Arkadaşlar gene fa anahtarında sola basıyoruz. 3 vuruş. 1, 2, 3. Ama sol anahtarında değişiyor. Diyor ki mi, do, mi, mi, do, mi. Şimdi sol anahtarıyla fa anahtarını aynı anda çalıyorum. Yani basıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi birinci ölçüyü ve ikinci ölçüyü aynı anda yapıyorum arkadaşlar. Re, sol anahtarında re, mi, fa, mi, do, mi. Gördüğünüz gibi re, mi, fa, mi, do, mi. Akıcı. Çünkü arada bir boşluk ya da sus işareti yok. Re var. Sonra mi var. Sonra fa var. Sonra mi var. Do var. Sonra mi var. Şimdi fa anahtarı ile birleştiriyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Arkadaşlar bu 3 vuruşluk olduğu için ne yapıyorum? Birinci vuruşa 1, ikinci vuruşa 2, üçüncü vuruşa 3 diyorum. Re, mi, fa, mi, do, mi. Şimdi sol anahtarından söylüyorum. Fa anahtarını da buradan anlıyorsunuzdur. Başlıyorum. Şimdi üçüncü ölçüye geçiyorum. Onda da sol, fa, mi, sol, fa, mi, sol, fa, mi. Farkındaysanız arkadaşlar baş parmaktan başlıyor. Sonra geriye doğru gidiyor. Sonra buradan geri gidiyor. Sonra evet. Şimdi sol, fa, mi. Gene fa anahtarında 2, 3. Sol, 2, 3. Sol, 2, 3. Şimdi birinci, ikinci ve üçüncü ölçüleri birleştiriyoruz. Görselde görüldüğü gibi. Başlıyorum arkadaşlar. Tekrar yapıyorum. Re, mi, fa, mi, do, mi, sol, fa, mi.
Şimdi dördüncü ölçüye geçiyoruz. Burada bakın içi boş, yanında nokta var, kuyruğu da var. Ne yapıyor? Diyor ki ben burada 3 vuruşum diyor. Re notasındayım diyor. 2, 3. Re, 2, 3. İlk başta bir vuruşa re diyorum. Notayı söylemek için. Re, 2, 3. Fa anahtarına bakıyoruz. Gene sol anahtarı ama bir vuruşluk. 3 vuruş. 1, 2, 3. Yani diyor ki bana sol, sol, sol. Şimdi 4 ölçüyü birleştiriyorum arkadaşlar. Başlıyorum. Re, mi, fa, mi, do, mi, sol, fa, mi, re. Bu kadar. <laughs> Gördüğünüz gibi. Re, mi, fa, mi, do, mi, sol, fa, mi, re. Ben sol anahtarını söylüyorum arkadaşlar. Siz tabii ki ne yapacaksınız? Fa anahtarını orada birleştireceksiniz. Zamanlamayı, uyumunu siz yapacaksınız. Şimdi şuradaki görselde 1, 2, 3, 4. ölçütü gösterdim. Arkadaşlar şimdi 5, 6, 7, 8'in 1, 2, 3, 4 gibi aynı olduğunu göreceksiniz. Şöyle bir dondurun isterseniz ekranı ve göreceksiniz. Tekrar yapacağız. 1, 2, 3, 4 ölçülerini çaldıktan sonra 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4 ölçüleri gibi aynısını çalacağız. O zaman başlıyorum arkadaşlar. Bu esnada baş parmağım do'da, re'de, mi'de, fa'da, solda. Burada da sol anahtarında arkadaşlar. Evet. Bu kadar. Ritme göre de yaparsanız çok güzel olur. 60 hızında, 70, 80 bunu siz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar metronomu çalarak. Evet arkadaşlar, şimdi 9. ölçüye geçiyorum. Gene fa anahtarı sol. Şimdi 9. ölçüde sol anahtarı do, re, mi. Birleştiriyorum sol anahtarıyla fa anahtarını. Do, re, mi. Sonra 10. ölçüye geçiyorum arkadaşlar. Gene fa anahtarı sol. Ama sol anahtara bakın, re'den başlıyor. Re. Şu iki siyah tuşun tam ortasındaki. Re, mi, fa. Yani fa anahtarı ile sol anahtarı birleştirince şöyle bir güzel nota çıkıyor. Re, mi, fa. Sonra arkadaşlar 11. ölçüye geçiyorum.
Mi, sol, do. Sol anahtarı bu. Tabii ki fa anahtarı gene sol. Mi, sol, do. Birleştirince bu. 12. ölçüye geçiyorum. Re diyor. 3 vuruş. 1, 2, 3. Fa anahtarı da bu. Şimdi 9, 10, 11, 12'yi birleştiriyorum arkadaşlar. Do, re, mi, re, mi, fa, mi, sol, do, re. Sol anahtarını okuyorum. Siz de fa anahtarını birleştirebilirsiniz. Çünkü ikisini birden okumak hani do, re, mi, do olamayacağı için siz orada ekrana bakarken aynı anda uyumu, yani fa anahtarıyla sol anahtarının aynı anda ölçülerini çaldığımı göreceksiniz, duyacaksınız. Şimdi başlıyorum. Do, re, mi, re, mi, fa, mi, sol, do, re, 2, 3. Sol anahtarı. Fa anahtarı da şu. Sol, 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 sol. Şimdi aynı anda sol anahtarıyla fa anahtarını çalalım. Ben sol anahtarını okuyacağım arkadaşlar. Fa anahtarını da sizler de takip edin. Re, mi, fa, mi, sol, do, re. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi 9, 10, 11, 12. ölçüler yaptıktan sonra 13, 14, 15, 16'da 9, 10, 11, 12'deki ölçünün aynısı ama bir yerde farklılık var. 13, 14, 15'e bakın. Orada 15 ve 11. ölçüler farklı. Orada 11. ölçüde do var. Do notası bakın burada görürsünüz. 15. de ise re notası var. Ona dikkat edin. Oradaki o ambiyans farkını görün arkadaşlar. Sonra 12. ölçüyle en sondaki 16. ölçüde birbirinden farklı. Ama baştaki 9'da 10, 12 ve 13'teki ile aynı arkadaşlar. Başlıyorum. Do, re, mi, re, mi, fa, mi, sol, do, re. Gene bak do, re, mi, re, mi, fa. Burada arkadaşlar aynı mi, sol. Dediğim gibi 11.'de do diyor ama biz burada ne yapıyoruz? Re, mi, sol, re var arkadaşlar. Sonra sol ve do. Do, 2, 3. Şimdi akıcı olarak çalıyorum. Do, re, mi, re, mi, fa, mi, sol, do, re, do, re, mi, re, mi, fa, mi, sol, re, do, 2, 3.
Arkadaşlar metronomla da çalarsanız çok güzel olur. Ben şimdi 80 ritminde komple çalacağım ve videomu, çalışmamı bitireceğim arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Evet. Şimdi arkadaşlar çalmaya başlıyorum. 80 hızında çalıyorum. Siz ilk önce 60, eğer çok zorlanıyorsanız arkadaşlar 50 hızında da yapabilirsiniz. Bakın şu çalışmamız komple göstereceğim. Hazırsanız başlıyorum. 1, 2, 3. 2, 3. Tamam arkadaşlar. Şimdi yapamadığınız zaman, ritmi tutturamadığınız zaman sadece şunu yapın arkadaşlar. Metronomsuz yapın. Notalar otursun. Çünkü yeni öğrenen arkadaşlar var. Notaları daha yeni öğreniyor. Şimdi ekrandan ben size bu do'dur, re'dir diye göstereceğim. Altlara yazacağım ama siz dikkat edeceğiniz nokta şu arkadaşlar. Notaları öğrenirken hızını da öğreneceksiniz. Melodisini de öğreneceksiniz. Tuşların yerini ilk önce bakarak yavaş, ilk önce notaya bakacaksınız, tuşlara bakacaksınız, zorlanacaksınız ilk öğrenenler için. Ama sonradan biraz bakanlar ya da birazcık böyle ilgisi, yeteneği olanlar da çabucak kavrayacak. Bu yapamadım olarak düşünmeyin. Bu bir mücadele, bir süreçtir. Azimle ilgilidir. Sizin isteğiniz ve çabalarınızla ilgilidir. Biliyorsunuz tembel çocuk yoktur, çalışmayan çocuk vardır. Ya da öğrenci, büyük, küçük her neyse. Sizler çalıştıkça bunlar oturacak arkadaşlar. Zamanla da öğreneceksiniz. Bugün 10. etütü çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı, fikirlerinizi bekliyorum. Daha güzel olacağına da inanıyorum. Bu küçük minik dokunuşlar, başlangıçlar bizim daha kaliteli olmamızı sağlayacak. Abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. Bugün günlerden piyano günüydü. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere. Bay bay. Mah. <laughs>